Merhaba arkadaşlar, bu videoda karayolu taşımacılığında ladametre hesaplamayı öğreneceğiz. Bir tane örnek üzerinden ilerleyelim öncelikle. Yükün Belçika için navlun baremi iki euro bölü kilogrammış. Yani demek istiyor ki bir kilogram yükü iki euroya taşıyorlarmış. Devamında diyor ki, çizmeye devam edelim. Ee, devamında diyor ki boyu bir metre, eni bir nokta iki metre ve yüksekliği iki nokta dört metre olan yükler varmış. Yüke hazır beş palet var ve beherinin ağırlığı, yani her bir paletin ağırlığı altı yüz kilogrammış. Şimdi bizim burada öncelikle gerçek ağırlığı hesaplamamız gerekiyor. Şöyle gerçek ağırlık hesabımızı şuraya yazalım. Bu gerçek ağırlık dediği kaç palet var? beş tane. Her biri kaç kilogram? altı yüz kilogram. Yani demek ki toplamda üç bin kilogramlık gerçek ağırlıkta yük varmış. Bir de bunun yanında bir hacimsel ağırlık hesaplamamız gerekiyor. Ee, biz yani burada ladametre hesabı yapmamız gerekiyor. Şimdi buradaki paletlere baktığımızda boyu bir metre, eni bir nokta iki metre, yani yüz santime yüz yirmi santim, e, paletler olduğunu görüyoruz. Standart paletler zaten. Bunları konteynere yerleştireceğiz. Şimdi kaç tane paletimiz vardı? beş tane. Bir paleti yerleştirdik. bir metrelik kısmı konteynerin bu tarafına, bir nokta iki metrelik kısmı da, e, konteynerin bu tarafına gelecek. Yani iki tane palet sığdırabiliyor muyum yan yana? Sığdırabiliyorum. Çünkü konteynerin genişliği iki nokta kırk sekiz metre. Ee, onun devamında da bir tane paleti yerleştirdik. iki, üç, dört ve beşinci paletimizi de buraya yerleştirdik. Şimdi ladametre hesabına bakarken konteyneri bir metrelik bölümlere göre ayırıyoruz. Baktığımızda şu kısım bir metre, şurası bir metre yani. Ve şurası da tabii ki bir metre. Şurası da aynı şekilde bir metre. Şurası da bir metre. Yani toplamda ben bir metreyi bir ladametre olarak hesaplıyorum. Buraya baktığımda kaç ladametre var? üç ladametrelik bir yük olduğunu görüyorum. Yani şöyle bir formül de yazabiliriz. bir metre eşittir bir ladametre. O da eşittir bin yedi yüz elli kilogram kabul ediyorum. Şu sayıyı sürekli kabul edeceğim örneklerimde. Baktığımızda kaç demiştik? üç ladametre var. üç çarpı bin yedi yüz elli kilogramdan toplam yükümüz, yani hacimsel ağırlığımız, yani ladametre hesabımıza göre ağırlığımız kaç oluyor? beş bin iki yüz elli kilogram. Şimdi bunu gerçek ağırlıkla karşılaştıracağım. Hangisinin kilogramı daha yüksekse onu hesaba dahil etmem gerekiyor. Gerçek ağırlığa baktım üç bin kilogram. Ladametre hesabına göre olan ağırlığa baktım beş bin iki yüz elli kilogram. Demek ki, e, beş bin iki yüz elliyi kullanacağım. bir kilogramı kaça taşıyordu? iki euroya taşıyordu. Demek ki beş bin iki yüz elli kilogramlık yük çarpı iki dediğimiz zaman toplamda on bin beş yüz euroyu buluruz. Şimdi bir tane başka bir örnek daha çözelim.
Bakalım o sayfayı açalım. Ee, diyor ki yükün navlun baremi dört euro bölü kilogram. Yani bana diyor ki bir kilogram yükü dört euroya taşıyorum. Boyu bir, eni bir nokta iki diyelim, yine standart paletler olsun. Yüksekliği iki nokta üç. Gördüğünüz gibi ladametre hesabında yüksekliği hesaba katmıyorum. Yüke hazır dört palet var ve her birinin ağırlığı da beş yüz kilogram. Şimdi yapmamız gerekenler adım adım. Öncelikle gerçek ağırlığı hesaplama. Gerçek ağırlığımıza bir bakalım. Kaç palet var? dört palet. Her biri kaç kilogram? beş yüz kilogram. Yani toplamda iki bin kilogramlık bir yüküm var. Şimdi hacimsel ağırlığa baktığımızda ladametre hesabı yapmamız gerekecek. Yine bir tane konteyner çizelim. Ona göre ilerleyelim. Bu kırklık bir konteyner olsun. Yan da çizebilirim tabii ki. Ee, şimdi bu konteynere dört tane palet yerleştireceğim. Boyu bir, eni bir nokta iki. Bir paleti şuraya koydum. Diğer paleti buraya koydum. iki, üç, dört tane palet. Şurası bir metre. Şurası yine bir metre. Burası bir nokta iki. Burası da bir nokta iki. Ee, konteynerimiz standart bir kırklık konteyner zaten. kırk fitlik bir konteyner olsun. Kaç ladametre var? Baktık bir, iki. iki ladametrelik bir yükümüz var. iki çarpı e, katsayımız kaçtı? bin yedi yüz elli idi. üç bin beş yüz kilogramlık bir hacimsel ağırlığa sahip. Hangisini kullanacağım? Gerçek ağırlığa bakıyorum iki bin. E, hacimsel ağırlığa bakıyorum üç bin beş yüz. Tabii ki hacimsel ağırlığı kullanmam lazım. Navlun hesabına bakalım. Navlunumuzu hesaplayalım. üç bin beş yüz çarpı kaç paraya taşıyordu? dört euroya taşıyordu. dört dediğimizde on dört bin euroluk bir e, navlun çıkar. Şimdi burada yine eklemek istediğim bir şey var. Şurada kaç tane e, paletimiz var? dört tane paletimiz var. Şimdi ben buraya bir tane daha palet koyduğumda burası iki ladametreydi. Kaç ladametreye çıktı? bir metre daha var burada. O yüzden üç ladametreye çıktı. Buradaki beş paletle. altıncı paleti de buraya ekliyorum. Ladametrede bir değişme var mı? Bakalım. bir metre, bir metre, hala bir metre. Demek ki burada üç ladametrelik bir yük oldu. Şuraya bir palet daha ekledim. dört ladametreye çıktı. Artık burada hesabımı dört çarpı bin yedi yüz elli üzerinden yapmam lazım. Bir palet daha koydum. Hala dört ladametrede bakıyoruz çünkü kenarlara bir, iki, üç, dört. Demek ki hala hesabımız dört çarpı bin yedi yüz elli şeklinde olması gerekiyor.